Merhabalar, bugün sizi çok güzel armut bahçesine götürüyorum. Tamam, burası çekmiyorum, sizi çekmiyorum. Burası
Ama başka erkekle çekebilirsin, bunu çekmeye erkek çekebilirsin.
tamam, orayı böyle kapatıyorum.
Tamam.
Aha, gel.
Ama
<laughs> Gel bakalım. Ne yapıyorsun?
evet. Armut toplayacağız.
Armut toplayacaksın.
Evet.
Nerelisin sen?
Ben Suriyeliyim.
Ayşe.
Suriyeli.
Kadın kolumda sen neydin?
Başkan yardımcısı?
Başka yardımcısı kadın kolları.
AK Parti.
Hayır.
MHP.
Aa, biz de senden ha, şaka değil.
<laughs> Canımsın. Evet, onlar zaten koalisyon biliyorsun, sorun yok.
Aynen, sen bilmiyorum.
Tabii tabii.
Ay ben seni bir yerde görmüş gibiyim ya.
Nerede gördün acaba?
Bilmiyorum da birine mi benzettim, görmüş gibiyim.
Görmüşsündür, 4 yıl çok aktif çalıştık. Biz çok gezdik. Köy, bahçe
Şey, Emel yengesiyle mi çalışıyorsun?
çalıştık.
Yücel'cim.
Şimdi senin adın ne balım?
Benim adım Hasan.
Hasan. Hasancığım, sen Suriye'den geldin, burada armut mu topluyorsun?
Yok yani işim yok.
İşin yok.
Armut işim var. Ben çalışıyorum yani.
Hı, tamam. Başka yerde mi çalışıyorsun?
Her şey ben çalışıyorum ya. Fabrika ne var? İş.
Ne iş bulursan orada çalışıyorsun.
Evet.
Kaç kişi geldiniz Suriye'den?
Biz 6 kişi.
Hı. 6 kişi. Sen evli değilsin. Çünkü siz
Bakın ben 8 sene ben burada. 8 yıl.
8 senedir buradasın.
Evet.
Hı. Zaten hepsi öyle oldu galiba. Kaç, değil mi?
Evet. Doğru.
Evet. Şimdi bir tane bize armut toplarken seni çekebilir miyim?
Doğru.
Tamam. Armut bahçelerinde Hasan bize armut toplayacak.
Gel.
Bir dakika, ben açımı nasıl toplayacağız?
Böyle armut toplayacağız. Hadi. Bak burada armut yok.
Göster.
Burada olur ya.
Tamam.
Mesela burada bitti.
Yok gülüm, yok yok.
Vallahi kız var, çok var ben.
Yok aşkım, yok.
Gel olur mu ya?
Yok vallahi yok. Vallahi canım istemiyor.
Vallahi bardak temiz. Bardak temiz Ayşe.
Biliyorum.
Ya tabii yani. Uzak yani.
Önce merdiveni alıyoruz Hasan'la beraber.
Ya mesela. Burada çok kalabalık mesela.
Tamam.
Bak.
Evet. Tuttu armut.
Burada mesela 3 4 tane çok yakın adında.
Bakayım, kopardıklarını bana da göster.
Bak. Bu yani kalsın.
Ha.
Böyle koparma.
Sapını kal, sapıyla birlikte koparman gerekiyor.
Evet doğru aynı.
Tamam.
Taraftakileri kopar bak, arkada onlar çok güzel, onları göster.
Abi. Bak burada çok.
Dur geliyorum Hasan.
Orası çok güzel. Orayı
Hasan, onlar ne?
Evet.
Of. Gürsu'nun çok ünlü armutlarından bunlar. Böyle kovalara. Santa Maria'ymış bu armutun cinsi.
Evet. Ha.
Göster tatlım, göster. Evet.
Buyurun.
Ah ah ah. Bir de Hasan'ın güzelliğine bakın. Suriye'den gelmiş. Burada ne iş bulursa çalışıyormuş. <laughs> Çok tatlı.
Abi.
Evet, kopardığını ben görmek istiyorum Hasan.
Ha, tamam bak. Orada mesela
Of. Onlar ne? Kaç tane var?
3 tane Abi.
Of of, tam o zamanda koparıyorsun. Yoksa onlar çürüyecekler değil mi? Bayağı olmuşlar çünkü.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Tamam.
Yeter mi ya?
Şunları alacak mı o gözükenleri?
Bunlar ufak.
Daha olmamış.
Ha, olmamış yani.
Anladım.
Bak kalsın.
Böyle seçerek mi alıyorsunuz?
Sonra.
Büyüyünce alacaksınız.
Sadece büyük yani.
Peki bu ağacı kaç tur yapacaksınız?
Kaç gün?
Yani 3 güne mi?
Bitiyor. 3 turda.
3 turda bitiyormuş.
Evet.
Bak 3 kere gezeceksiniz bir ağacı.
Evet.
Büyüyünce büyüyünce alacaksınız.
Doğru.
Boy boy çünkü.
Doğru.
Evet. Bunu da öğrendik. Burada bir hanımefendi var. Kendinin çekime katılmasını istemiyor ama bize arkadan bilgi veriyor. Santa Maria armutun adı diyor. <laughs> Ondan sonra 3 tur yapıyoruz diyor. Her ağacı üçer kere yokluyoruz diyor. Büyükleri, olmuşları, olgunları alıyoruz diyor.
4-5 günde geliyor.
15 gün bir bahçeyi, bir tarlayı toplamak 15 gün sürüyormuş. O yüzden çok fazla emek var burada. Bunlar büyüyecekler. Hasan bir daha turlayacak. Buraya bir daha gelecek bir gün sonra. Onları yeniden alacak. Şimdi şu armutları size böyle en ufak dalları yerde ve armut dolu. Hasan bunları almıyoruz değil mi Hasan?
Bunun boyu var.
Nerede bu Hasan?
22 boya kadar alıyoruz. 22 boya kadar.
Tatlım 22 boy ne demek?
Viyoller. 22 boy mesela şu viyollere mesela en son o alınıyor
22 boy bu.
Ha.
yani en küçük boyu.
En küçük boy bu.
Heh.
En küçük bu.
Ondan küçüğünü almıyoruz. Veya
Ha, bunu siz göz kralı bu 22'dir diye düşünüyorsunuz.
tabii canım bakıyoruz da alışıyoruz artık.
Ha, alışıyorsunuz.
Mesela bir de çok kalabalık olan yer mesela sık olan yerlerden biraz daha küçüğünü alabiliyoruz.
Daha olmuşları. Ha, sık olanları. Rahatlasınlar daha, biraz daha bir büyüsünler diye.
Evet. Büyüsünler de evet. Evet.
Onları da alıyormuşlar. İşte bize kendisini göstermeyen hanımefendinin verdiği bilgi ama çok bilgili. Gel gel, aşılamayı merak ediyorsun. Şimdi şey soruyor bana, diyor ki bu Smenya'da halk eğitiminin aşılamaları var ya diyor. Onlara diyor kayıtlar var mı diyor. Bir onları öğrenelim de ben çok merak ediyorum diyor. Budamayı diyor. Bu ağaçları budamayı istiyorum aslında ben diyor. Sen bu merakı nereden aldın? Söyler misin bana?
Ben mi?
Evet.
Seviyorum ağaç işlerini, tarla işlerini.
Bahçe işini değil mi?
Evet, doğayı seviyorum.
Huzur veriyor.
Sevmesem zaten bu kadar zaman gelemem. 8-9 senedir çalışıyorum.
Ay canımsın ya.
Ya.
Yani tamamen emeğinin karşılığını yiyorsun ha. Alnının terisini akıta akıta.
İnşallah.
Hasan geldi mi? Ben de seni arıyordum neredesin diye. Geldin mi Hasan?
Geldim abla.
Bu hangi boy bana söyle.
Bu
Bilirsen sana fanta ikram edeceğim. <laughs> Hangi boy bu? Daha küçük mü?
hangi boy? Bunlar
22.
Çok küçük, onlar alınmıyor.
küçük, çok küçük.
Küçük.
Almıyor.
Onlar alınmaz.
Ha, bunlar alınmıyormuş.
En küçük bu yani.
Bunlar çok küçük.
Hı.
Bunlar ertesi günü mü?
3 gün, bir gün, 2 gün.
Onlar 4-5 gün sonra tekrar dolaşacağız.
4-5 günü. 4-5 gün sonra tekrar buraya gelecekler. Bunlara bakacaklar. Büyümüş olanları alacaklar. Ama ben burada sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Hey arkadaşlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Yücel kendini göstermeden sohbet edebiliriz.
Aynen. Tamam o zaman. Şimdilik size Gürsu'dan, armut bahçesinden hoşça kalın diyoruz. İşte armutlarımızı tekrar çekeyim. Böyle. Efendim. Geliyorum.
Şimdi küçüklerini alıyorlar ki öbürleri şişsin diye.
Evet, şimdi
Düşün bir dalda 10 tane 20 tane olursa onu aralarında alıyorsun ki şişsin meyveler.
armut bahçelerinde.
Hiç tatlı yok mu?
Anneciğim tatlı nereden bulayım ben şimdi burada annem?
Durmak yok değil mi? Durmak yok.
Hasan, ne getirdin?
Hasan sen şimdi gel bakayım buraya.
Hani?
O kasayı bana getir oğlum.
Tamam.
Hadi oğlum.
Canlarım, canlarım, bu ağaçlardan gelen kovalarla armutlar burada.
Sıkıntı var mı tekrar?
Bunları şimdi burada dizim yapacaklar. Burası da tezgahları. Şöyle armutları boy boy sanırım ayırıyorlar. Değil mi tatlım? Nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Boy boy ayırıyoruz. Boyutlarına göre.
Bu kaçıncı boy? Gösterir misin? Söyler misin bana?
Bu 18.
Bu 18.
Evet.
En küçüğü 22'ymiş.
En küçüğü evet.
Öğrendim.
Evet. Ama 24 ile açtık.
<laughs> Aa, 24 açtınız.
İçeridekilerin haberi yok. Evet.
Bu 22 o zaman.
Evet bu 22. Bu 20.
20. O da 18.
Evet. Evet 18, 16 var bir de.
16 var. 14 olur mu?
14 çıkıyor ama tek tük çıkıyor.
Tek tek. Allah bereketini artırsın inşallah.
Amin inşallah.
Şimdi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu 16, 18 boyutları.
14, 16 evet. 18.
Bu 20, bu 22, bu 24.
Evet. 20. 24. Evet.
24'ü de yeni açtılar.
Evet.
Bu seriyi de 24'lü olarak topluyorlarmış.
Evet.
Tatlım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Şu an yok.
<laughs> Yok. Nasıl, sıcak mı?
Çok sıcak.
Yoruluyor musun?
Yorulmuyoruz ama çok sıcak.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Daha yeni <laughs> bu sene. Bu sene başladım.
Bu sene. Ha. Ama çok eğlenceli.
Evet.
Bunlarla çalışılır tatlım.
Evet.
Baksana şunlara. Aa, ekip şahane.
Ekibimle mutluyum. Evet.
Ekip, size söylüyorum, ses verin bana. Sizi de göstermeyeceğim.
Söyle.
Ekip. Ben şimdi neler öğrendim biliyor musunuz? En küçüğü 24. Yeni açmışsınız.
Evet.
Sonra 22, 18, 20, 18, 16, 14 olabilirmiş.
Evet.
Ya görüyor musun?
Aynen.
Gel çalış bizimle.
Evet, nasıl öğrendim 2 dakika yakın. Ben de bu kaçıncı boyut?
En küçüğü.
Bu 24.
En küçüğü. 24 bu. Bu tatlım.
Bu 22. Bu 20.
22.
Bu da 16.
16 ama 14'ü çok merak ediyorum ben.
Ama bu pardon bu 18, 16'mız orada. Ama çıkmadı, 16 çıkmıyor.
Ya henüz çıkmamış.
Çıkmıyor.
Ben 14'ü evet.
Bu seçmece olduğu için
Bunları depoda mı saklıyorsunuz? Hemen bu sahnede.
buzhanede
Ne zaman sonra servise çıkıyor, yani satışa?
toplu bir şekilde müşterisini buldu mu gidiyor.
Gidiyor. Bu sahnelerden gidiyor.
Evet.
Evet canlarım, bu size bugünlük bunu bu armut bahçesinden sevgiler, selamla hoşça kalın diyorum. Yarın nereye gidiyoruz Resmiyeciğim?
Ya şeftaliye gidiyor.
Yarın da şeftali varmış. Ben de Bursa'nın yine en ünlü şeftalisinden size toplamadan, yani göstermeden yapmayacağım. Onu da göstereceğim size. Geleceğim.
Gel.
Yine konum atacaksın tatlım. Biraz aradık.
Tamam yakın zaten orası. Gel yakın orası da yakın.
Yakın mı?
Ha.
Tamam. Hasan bana el salla gülüm. Hadi hoşça kalın.